Çavuş, senin bir Adana Ceyhan hikayen vardı araba. Anlatabilir misin bize?
Anlatmam mı? Adana Ceyhan. Epey zamanın işi o ya.
Evet.
Şimdi Doğan, bir arazili arabam var benim, doç arabası. Bu şeyin de, belediyenin de cenaze taşıma arabası, böyle nakil şey arabası yok. Kış bir cenaze var. Öyle bir tanıdık bir cenaze. O mezarlığın yolu da rampadır, yokuşa yukarı öyle.
Evet.
Dediler ki oraya araba tutuyor da şey yapıyorlar. Mezarlığa cenazeleri götürüyorlar. Ya senin arabayı dediler getir de arazili dur ha, cenazeyi götürek. Tamam dedim ki oraya getireyim. Geldim işte cenazeyi şey yaptı, namazı kılındı. Cenazeyi arabaya koyduk. O Esentepe'nin yoluna yukarı orası da öyle ki çocuklar hızı kaymış. Abeler yalçın buz. Ula dedim oradan gitmeyeyim dedim. Gene arazili mi arazili bir de bakarsan kayar mayar da. Ha bu eski hastanenin yoluna yukarı çıkayım dedim. Oradan yan begi gideyim hele.
Evet.
Orayı bir şey daha güneşli öyle şey ya şeyimi erirdi dedim. Yani işi garantiye alıyorum. O hastanenin yoluna yukarı çıktım. Oradan yan begi işte oradan gittik mezarlığa. Mezarlıkta cenaze defnedildi. Geri döndük geliyoruz. Ama bu emniyet de yeni gelmiş Ardanuç'a. O zamana kadar emniyet yok Ardanuç'ta.
Evet. Polis yok. Polis karakolu yok.
Polis yok. He. Bu rahmetli Şevki abi onlar da gelmişler şeye. Bunlar da artık cenaze defnedildikten sonra bunlar da arabaya bindiler. Bu Şevki abi arabanın çamurluğuna bindi. O ki bindi, birkaç kişi de bindi. Öyle çamurluğa aynadan baktım ki ula çamurluğa asılmışlar. Ula dedim abi oradan düşersiniz. Arabanın üzerine çık. Ya dedi ki sür ben burada geleceğim. Ula dedim bunlar düşer müşer. Ben birinci vitesiyle gideyim. Hiç böyle gaz da vermeyeyim, rolantiyle gideyim. Rolantiyle artık çarşıya indik. Ben emniyeti unuttum. Emniyet yok ya zaten yeni gelmiş işte. Ben emniyetin kapısının önünden geçtim. O Muzaffer Dayıgil'in, şimdiki o Zafergil'in evin önü de o bin mim yok, 101 yok. Orası bomboş. Oraya çektim arabayı. Hastaneye gideceğim. Şeyin eskiden bir o şeyin sağlık karnesinin fotokopisini çektirirdiler.
Evet.
Onu çektirmeye gittim. Megafonla şey yapıyor. Polis duyuru yapıyor.
İşte Adana Ceyhan 529 plakalı araç sahibi. Lütfen aracınızın başına gelin. Ulan dedim ki bu Adana'dan Ceyhan'dan kim geldi de yakaladılar bunları ya. Bir dedim şey çabuk çabuk çektiriyorum da giden bağım dedim. Bu kimi yakaladılar? Ama bir mi değil, beş mi değil. Adana Ceyhan. Ulan gittim çabuk çabuk ben de oraya ki uzun boylu sivil bir adam, bir de polis var yanında. Benim arabanın başındalar.
Evet.
Ulan dedim Adana'dan Ceyhan'dan bunu mu yakaladı? Bu benim araba ya. Gittim dedim ya Adana'dan Ceyhan'dan dedim bir gelen araba bu mu dedim. O sivile soruyorum. Bu dedi. Dedim ya bu araba benim araba ya, neyin Adana'sı? Döndü o polise dedi ki bunu götür dedi de buna bas cezayı. Ya dedi benim suçum ne? Git dedi orada anarsın. Polis öyle ben peşine artık emniyete gidiyoruz.
Evet.
Gittik emniyete. Bir kitap aldı. Kitabın sayfalarını karıştırıyor. Bir madde arıyor ki ona göre ceza yazacak. Asıl zamanki geçti. Bir şey uzadı iş. Dedim ki ya iller arası gezmiyorsun. Para almıyorsun. Pul almıyorsun. İşte bir şeyin yok. Cenazen olacak. Mezarlığa gideceksin. Mezarlıktan geleceksin. Ceza yiyeceksin. Ha bu benim cezamı bir suçumu anasam ben ha bunlardan. Polis döndü dedi ki ya sen dedi mezarlıktan mı geliyordun? Ya nereden geliyordun dedim. Mezarlıktan geliyordum. Ulan çık da kaybol dedi buradan.
İyi, ağzına sağlık.
<laughs> Orada çıktım da verelim vere doğru arabanı yani arabaya bindim de orada şey yaptım.
İyi.
İşte ele kurtardım o şeyden. Doğan.
Evet. Şimdi bir de senin bir anın daha var. Daha önce bana anlatmıştın. Ayıya vurmuşsun sopayı.
Ha, ayı olayı. Ayı olayı da
Ben onu diyelim.
Doğan tohlumuz var. Tohluyu otar yerim. Bahar şeyi böyle alacalı işte. Bir günde dört mevsim yaşanıyor. Bir bakıyorsun ki bahar olmuş güllük gülistanlık. Peşine hava bozmuş arkadaş dersin ki kar yağacak. Ondan sonra o hava açıyor, kar yağma şeyi de bitiyor. Bir de bakıyorsun ki güz havasına dönmüş. Öyle bir dört mevsim yaşanan bir günler geçiyor o bahar üstü. Benim de iki tane itim var. Bu telat dediğimiz mevkide bir abele bir şey sıkıyorlar oradaki. Dersin ki abele yiyecekler o şeyi. O Kemerpınar'a yukarı tohluyu şey diyelim işte götürüyorum orada uzun çayırlarda götürüp otaracağım. Bu itler de artık o telattan o ürma işini oradaki şey işini bıraktılar, geliyorlar artık tohlunun peşine.
Ama yaklaştılar şeye gene o kadar haldan candan kesilmişler ki böyle bir arada bir ha ediyorlar. O kadar kızıyorum bunlara ki. Ya işte ayı telatta kaldı da geldiyse sus olun. Ha böyle bir parke var, dallarımı atmışım. Değneğe de yaslanmışım. Ha böyle çengemi koymuşum. O Refik abinin yeri var şeyde. O Kemerpınar'da.
Kemerpınar'da.
Onları yerde ha böyle arkama yanaştı o it. Ha o diyor gene. Diyerim ki ula böyle dönsem de buna birkaç tane vursam bu andıra da gelmişine bu tavara. Da hav hav nedir ki? O deme de bir de baktım ki ha böyle gözümün ucuyla ki ayı geliyor bana yaklaşmış. Ha böyle yanıma yaklaşmış ayı.
Evet.
Ula dedim ki ben canlanırsam bu andır beni tutar da hiç şey etmeyeyim, beni kütük mütük zannediyor bu.
Evet.
Geldi ele önümden ki ele ya böyle ki ilerledi dedi ulan zaten itler arkamda. Buna bir değneği bir şey dedim, bir yapıştırayım bana bu ne olacak? Ola Doğan buna ki ya böyle gerildiğimdeki buna ki yapıştırıldım şıkap diye.
<laughs>
<laughs> O ayıdan tozlar çıktı o sırtından.
Allah Allah.
Ama o ayı dersin ki abela yay gibi döndü. Bana doğru. Zaten ayı hemen önümde. Ama parkeyi önü benimle ayının önüne parkeyi tuttum. Yani beni neredeyse tutacak. O parkeyi aldı da ki abela ki moçurlamaya ki başladı dedim bu parkeyi bir atırsa beni tutar ben kaçayım. Ben kaçıyorum ama hem de bağırıyorum aşağı köye. Yetişin imdat yetişin beni ayı tuttu. O Refu ağabeyinin yerin altı yanında da Sayın Dayımın yeridir.
Evet. Onun da yeri var.
Oraya ki hem de bir geri dönem bağım dedim. Ayı geliyorum. Baktım ki ayı bir geliyor ama nasıl geliyor? Aramızda böyle bir 10 metre falan var işte. O kadar bir mesafe var. Ben ha buraya kaçıyorum hem de bağırıyorum. İmdat yetişin beni ayı tuttu. Dedim bu bana 2 dakikaya yetişiyor.
Tabii yetişir tabii.
Ora o Kemalpınar'a inen yolu indim. Alt yanında Ali dedenin yeri var. Oraya geçtim. Orada gene bağırıyorum. İmdat yetişin beni ayı tuttu. Rahmetli kaynanam da artık benim sesimi işitmiş. Baktım ki o harmanın önünde orada bağırıyor. Ulan nerede tuttu diyor ki. <laughs> Ondan sonra bir daha bakayım dedim ki bu nereye ayı geliyor peşime. Baktım ya yok peşimde. Ama ben gene bağırıyorum. İmdat yetişin ayı tuttu diye diyerim ama Kemerpınar vardı artık kaynanama cevap veriyorum. Ama Kemerpınar'da tuttu diye.
O yolun orada bir eğildim, baktım ki ayı geri dönmüş.
O belki de o sesi de işitmiştir.
Geçmemiş yolu bir yerine.
Evet.
Ola dedim ki bu ayıdan ben kurtardım paçayı.
Girişine tavara nasıl gideceksin bir daha gel.
Ama geri döndüğümdeki kaçıyorum baktım ki iki tane de palağı var.
He, yavruları varmış.
Meğerse arkamda palakları varmış andırın.
Köpekler nerede bu arada?
Köpekler de o palakların peşine geliyorlar. İşte ayı ileride palakları peşine. Arada o ayı onlara saldırıyor. Onlar kenara atıyor kendini.
Evet.
İşte o saldırdığı zaman buna havlıyorlar. Oraya geri döndüm ki Doğan artık şey diyor. Gitmiş de o palakların önüne katmış.
Nasıl veriyor tavara bak.
Götürmeye çalışıyor ormana. Onlar da gitmiyor.
Tabii götürecek, oradan kurtaracak.
Ondan sonra o şeye çürüktaşın dibine doğru öyle dürtlemeyle dürtlemeyle onlar o tarafa doğru karıştılar ormana.
Sen de tavanın yanına gittin.
Artık ben de tavanın yanına çıktım. Kaynanama döndüm bağırıyorum. Diyelim ki ben daha kurtuldum ayıdan da.
<laughs>
<laughs> Merak etmeyin. İşte öyle bir anım oldu.
Evet, geçmiş olsun.
O ayıya vurmak işte başıma ayı tutsa ya beni perişan edecek anladım. De ki vurma ya ayıda ne istiyorsun işte geçsin hayvan.
Evet, evet. Hayvan gidiyor, bırak gitsin değil mi?
He de öyle bir anım oldu Doğan.
Olacağı varmış.
He.
Ağzına sağlık.
Sağ ol. Sen de.
Bir taraftan çaya bakıyorum, bir taraftan şey yapmasın diye işte yeni
Çavuş, senin bir Nissan hikayen vardı. Orman dairesinde
He.
kadar geldi mi? Hep de tatlı geliyor da şımarıyor.
araba Nissan varmış ya.
Ola Doğan orada o Nisan işi de şöyle.
Herhalde. Normal ben şey yapıyorum, hep de zaten biraz hareketli de.
Bir kış kesimi olmuş.
Hareketli hareketli maşallah.
Kömür sırtında. Öyle şey oldu ki herkes çekildi gitti de orada sadece ben kaldım. O şeyde ormanda sadece ben kaldım.
Ormanda.
Evvela bir Allah kulu da gelip gitmiyor. Aşım bitti, ekmeğim bitti, ateşim bitti. Ondan sonra dedim ki şey yapayım, ha böyle o aşağıda bir Aklim denen bir yer var. Oraya enem dedim de orada hem köylülerle bir laflanırım hem de bir kibrit alayım da dönem geleyim. Ateşi bitti ya.
Hı hı.
Telsiz de var. Telsizi de vurmuşum sırtıma. İşte yol boyu yedi yerim. Baktım ki bir araba geldi beni geçti. Resmi bir araba orman dairesinin. Artvin'den geliyor ama ben tanımıyorum kim olduğunu. Geldi benim yanımdan vurdu geçti. Ulan bir yanımda bir dur da ya bu insan bir kimdir nedir bir sor da ya.
Kimdir nedir?
Bunlar gittiler şeye o ağaç istif olan yere orada şey yapıyorlar. Tomrukların üzerinde geziyorlar. Bir şoför bir de işte müdür artık müdürlerden hangisi ise ben tanımıyorum ama. Ben de döndüm geri artık geri gidiyorum.
Resmi araba geldi geçti ya.
Arabanın yanına.
Arabanın yanına. Baktım ki bunlar ne ettiler ettiler, arabaya binecekler. Bağırdım aşağıdan, dedim ki ya hemen bir gelmeyin dedim. Bir gelin bir çay demleyeyim. Bir lafın belini kırak da ondan sonra aman gelin. Yok yok dedi, işimiz var dedi, gideceğiz o müdür.
Hı.
Öyle ki dedi ama oturdum yolun yanında. Gelip yanımdan geçecekler artık. Arabaya bindiler. Bunlar yanımdan gelip geçer de <clears throat> durdular. Sordu bana ki Nissan geldi mi? Ulan düşündüm, daha Mart ayında yok ya. Neyin Nissan'ı? Dedim yok ya, daha Mart ayında yok. Neyin Nissan'ı? Daha Mart'ın da onu mu ne öyle bir şey. Yak yak dedi. Araba var dedi bizim dedi. O geldi mi buraya? Dedim ya Nissan arabası olur mu ya? Var var dedi. Ben Nissan arabasının olduğunu hiç duymamışım.
Hı.
Dedim yok sizden başla dedim buraya ne Nissan geldi ne de bir şey. Sadece siz geldiniz ha işte yeni. Bir eksiğim var mı dedi. Dedim ki bir kibritim yoktu. Kibritiz varsa kibrit verin. Bir kibrit verdiler bunlar bana. Sürdü arabayı geçti gittiler. Onların peşine ben Akrim'e indim. Akrim'e indim ki millet televizyona bakıyor. Ula bu televizyonda ne var? Meğersem rahmetli Turgut Özal ölmüş o güne.
He.
Özal'ın öldüğü gün. İşte ben de onlarla orada biraz izledim izledim o televizyonu işte şey, ondan sonra ben döndüm geri bir daha çıktım şeye.
He. Evet.
İşte Nissan olayı da işte öyle oldu.
Öyle oldu.
Ne?
Ağzına sağlık.
Meğersem Nissan arabası varmış, benim Nissan'dan haberim yok.
Evet, sen Mart'tasın daha.
Daha Mart'tayım.
Hı, tamam. <laughs>
Baba ne demek bir şey.
Onur'la Ozan almaya gitti ha.
Onur'la Ozan almaya nasıl gittiniz? Nereye gittiniz?
Ya Onur'la Ozan şimdi bunlar uçakla bilet almışlar Trabzon'a kadar. Trabzon'dan da o uçağa gelenleri Rize'ye getirip bırakıyorlar. Oradan bir yere getirmiyorlar. Bunlar da gelmişler Rize'ye kadar. Rize'den bir yeni de daha arabada yok, bir şey de yok. Kalktık gittik. Dediler ki bir araba alın da gelin oradan. Buradan Emin'i taksiye aldık. Rize'ye gidiyoruz. Ben de arkadaşlık ediyorum Emin'e. Kalktık gittik Rize'ye. Şimdi Rize'de bir şey yapacağız. Birleşeceğiz. Onlar yol tarifi diyorlar.
Evet.
Kendilerinin oldukları yeri tarif ediyorlar. Biz de o oldukları yere gideceğiz. Şimdi diyorlar ki burada bir çay bardağı var.
Ya çay bardağı nasıl çay bardağı olur? Ben aklım almıyor. Çay bardağının yanına gelin. <clears throat> Ya diyerim ki çay bardağı diyerim ha böyle parkta mı? Nerede?
Diyor. Dolu mu boş mu?
Diyorlar ki öyle park gibi bir yerde. E, dolu mu diyelim bura bardak? Dediler ki boş. Ulan boş bardağa biz de rastladık ya. Meğerse biz o bardağın yanından geçiyoruz, bakıyorum bardak boş. E, siz orada yoksunuz. Ula dedim ki belki bunlar dolu bardağın yanındadırlar. Ula dedim ki sizin bardak dolu mu boş mu? Dediler ki boş. E siz boş bardağın yanında mısınız? He, boş bardağın yanında yok. E biz o boş bardağın yanından geçtik. Siz yoksunuz orada. Şimdi Doğan, şimdi işin garip tarafına bak.
Evet.
Artvin'e gelen yol, diyelim ki ha burada bunlar Trabzon'a giden yola çıkmışlar ta yukarıya.
He, ters yönde bekliyor.
Ters yönde bekliyorlar. Zuva senin gidiyor o Artvin'e gelen yolda bakıyor ki ne kimse yok orada, bekleyen yok. Ula dedim ki siz neye, hangi yolda duruyorsunuz siz ya? Dediler ki şey diyor, Trabzon'a giden yolda. Buraya Trabzon'a giden yolda beklenir mi ya? Siz Artvin'e giden yolda beklesenize. Trabzon'a mı gideceksiniz de Trabzon'a giden yolda bekliyorsunuz?
Ya.
Bir de bardağı da dolu mu boş mu artık ona da kızıyorlar.
Evet.
Bardak illa dolu mu olacak?
<laughs>
Burayı boş bardağı ne edeceğim ben?
Tabii çay içeceğim değil mi?
E daha.
<laughs>
Bir daha kalktık gittik o bardağı bulduk.
Bulduk.
Bu bardağı bulduk. Burayı yerinizi tarif edin. Yerlerini tarif ettiler ki Trabzon'a giden yolda bekliyorlar.
Ya.
Ya bu kadar saçma şey olur mu ya? Ha böyle delilendim. Aklımı yiyeceğim ya.
Oradan da yoruldunuz, düştünüz uykuya.
Ya artık onları da aldık da döndük geri geldik işte.
He, iyi.
Gene bir anımız oldu şey.
İyi.
Doğan.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Vay anasını. Ya o bardak kendiliğinden arada bir dolu yermiş meğersem.
He.
He yani çay dolu vaziyete geliyormuş, ondan sonra boş şeyine dönüyormuş. Yani öyle yapmışlar ki.
Öyle yapmışlardır evet.
He.
Evet. Ağzına sağlık çavuş.
Sağ ol Doğan, sen de sağ ol.